Koronavirüs hasar görmüş gezegeni iyileştiriyor. Covid on dokuz salgını milyonlarca kişiyi enfekte etti ve binlerce kişinin canına mal oldu. Virüs salgını Çin'in Wuhan kentinde başladı. Virüs tüm dünyaya yayılarak A B D başta olmak üzere İtalya ve İspanya gibi ülkeleri etkiledi. Vaka sayıları ise artmaya devam ediyor. Evet, bu gerçekten üzücü. Bu olumsuz durum, kaos ve hayatı tehdit etmesine rağmen koronavirüs bazı olumlu yanlar da getirdi. Koronavirüs dünya gezegeninin iyileşmesine yardımcı oldu. Yakın geçmişte küresel ısınma, atmosfere salınan sera gazları nedeniyle iklim değişikliğine neden olmuştu. Dünya Meteoroloji Örgütü iki bin on dokuz yılını insan aktivitelerinden kaynaklanan sera gazı etkisiyle küresel ısı, buzul çekilmesi ve deniz suyunun yükselmesi açısından işaretledi. Birleşmiş Milletler'in yaptığı bir çalışmaya göre iki bin on dokuz yılı insanlık tarihinin en sıcak yılı olarak kayıtlara geçti. iki bin yirmi yılında koronavirüs ve insan yaşamını tehdit etmesi nedeniyle birçok ülke karantinaya girdi. Endüstriyel aktivitelerini ve taşımacılık faaliyetlerini durdurdu. Sonuç olarak da kirlenme seviyeleri azaldı ve dünya ihtiyaç duyduğu iyileşme süresine kavuştu. Dünyadaki sismologlar dünyanın yüzeyinde daha az hareketlenme olduğunu fark ettiler. Azalan aktiviteler sayesinde sismologlar dünyanın içinden gelen sismik işaretleri daha kolay tespit edebildi. Böylelikle daha önce zor ve neredeyse imkansız bir görev olan beş virgül beş büyüklüğündeki depremleri tespit edebildik. Dünya Hava Kalitesi Endeksi Hindistan'daki yirmi bir şehri hava kirliliği açısından dünyanın en kirli otuz şehri olarak sıralamıştı. Delhi iki bin on dokuz yılındaki sağlıksız seviyesinden Mart-Nisan iki bin yirmi tarihinde orta dereceye çıkarak karantina sonrası hava kalitesi açısından iyileşme gösterdi. Birçok ülkede hava kalitesi yaklaşık yüzde otuz iyileşti. Çin ise karantinada geçirilen haftalar nedeniyle yüzde yirmi beş daha az sera gazı emisyonu yapıyor. Avrupa'nın lider enerji politikası düşünce kuruluşu olan Agora, Almanya'nın sera gazı emisyonunun geçtiğimiz yıla göre yüzde kırk daha az olacağını tahmin ediyor. Dünyanın en çok turist alan şehri olan Venedik şu an sessiz ve yalıtılmış durumda. Kanallardaki sular gemilerin yasaklanmasıyla daha temiz oldu. Koronavirüs birçok can alırken aynı zamanda büyük resmi görmemizi de sağladı. Hepimiz birbirine bağlı olan bir sistem olan ekosistemin parçasıyız ve bir şeyleri değiştirme gücümüz var. Her bireysel eylem, dünyanın doğal ekosisteminin iyileşmesine yardımcı olmak için dalga etkisi yapıyor. Evet, bu dengeyi korumak hepimizin elinde. Koronavirüsle birlikte savaşalım ve gezegenin iyileşmesine yardımcı olalım. Daha fazla video için Seni Meraklı kanalına abone olun.
Hayal edin, bir sorunu çözmek için patronunuz veya iş arkadaşınızla telefonda konuşurken kahvaltı zamanı geçti. Mideniz gurulduyor ve ekmekler yanıyor. Geceler boyu uyumadan çalışıyorsunuz ama hala projeyi nasıl tamamlayacağınızı bulamadınız. Evden çalışırken nereden başlayıp nerede bitireceğinizi bilemediğiniz için verimliliğiniz etkilendi. Korkunç, değil mi? Sadeleşmesine yardımcı olacağız. Koronavirüs salgının yarattığı korku nedeniyle birçok kişiden evde kalması ve evden çalışması istendi. Peki evden çalışma stresli mi? Bu süreci daha etkili ve verimli hale getirmek için ne yapabilirsiniz? Merak mı ediyorsunuz? Cevaplar bizde. Evden çalışmak için etkili rutin geliştirmenize yardımcı olacak bazı ipuçları. Erken kalkmak organize olmanıza yardımcı olabilir. Geç kalkmak tüm günlük rutininizi bozabilir. Daha sonra işleri tamamlamak için acele ettiğinizde daha fazla stres olup hata yapabilirsiniz. Çalışmaya erken başlamak oldukça faydalı. Aynı zamanda günü planlama ve organize etmek için zamanını kullanarak evden çalışırken güne başlamanın en iyi yolu. Değiştirin ve düzenleyin. İşe veya ofise gitmiyorsunuz ama işe hazırlanmak için duş almak, kahve içmek ve rahat bir şeyler giymek faydalı olabilir.
Yes.
Kıyafetleri değiştirmek odaklanmanıza yardımcı olabilir. Böylece ofise hazırlar gibi ev ortamından iş ortamına geçebilirsiniz. Evden çalışma masanızı veya iş alanı olarak belirleyeceğiniz bir masayı düzenlemek de faydalı olacaktır. Günü planlarsanız her zaman bir yol bulabilirsiniz. Günlük plan, yapılacaklar listesi ve bir hedefle başlayın. İlk olarak yüksek öncelikli işleri yapın. Doğal döngüye göre günü planlayın. Günün en zor görevlerini en fazla enerjiniz olan zamanda yapın. Her dikkat dağınıklığı eşit ve zıt bir tepkiye sahiptir. Evet, bu doğru. Bu yüzden dikkatiniz dağılmasın.
Uh-uh.
Ofisten çalışmıyor olmanız dikkatinizin dağılacağı anlamına gelmez. Çalışma alanı ve süresi için sınırlar belirleyin. Evcil hayvanınız, çocuğunuz, eşiniz, oda arkadaşınız ve arkadaşlarınız için sınırlar koyun. Kurallar koyun ve çevrenizdeki herkese dikkatinizi dağıtmamalarını söyleyin. İşinize daha iyi odaklanıp işinizi bitirirken sizi yalnız bırakmalarını isteyin. Ara vermeyi unutmayın. Evden çalışmak yorucu olabilir. Tükenmişlik yaşamak istemiyorsanız çok fazla çalışmadığınızdan emin olun. Bu yüzden ara verin, kahve için, gözlerinizi dinlendirin, arkanıza yaslanın, rahatlayıcı müzik dinleyin ve sağlıklı bir atıştırmalık yiyin.
Yum.
Ara vermek sıfırlanmanıza ve işleri daha iyi yapmanıza yardımcı olur.
Çıldırmayın ve bağlantıda kalın. Evden çalışırken takımınızı koordine etmek stresli olabilir. Bağlantı kurmak için teknolojiyi kullanın. Mümkün olduğu kadar detaylı e-postalar yazın. Ne kadar detay verirseniz mesajınızı o kadar iyi iletirsiniz. Görüntülü arama yapmak da önerilir. Birilerini görmek gerekli durumlarda bağlantı kurmaya yardımcı olur. Aramaları planlayın ve online toplantılar yapın. İşte oldu. Bu ipuçlarını izlemek sizin için faydalı olacak. Evde kalın, güvenli kalın, sağlıklı kalın ve Seni Meraklıyı izlemeye devam edin. Dünyada koronavirüs paniği artıyor. Ancak bu sorunla baş etmeye de alışıyoruz. Temiz kalmak, hijyeni sağlamak, elleri yıkamak ve en popüler kavramlardan olan sosyal mesafe gibi önlemleri alıyoruz. Sosyal mesafe gerçek anlamda kendimizi diğer insanlardan fiziksel olarak uzaklaştırmak anlamına gelir. Yani dokunma içeren tokalaşma ve selamlaşmalardan kaçınmalıyız. Tokalaşmadığımıza göre birbirimizi nasıl selamlayacağız? El kaldırarak mı? Barış işaretiyle mi? El sallayarak, eğilerek veya namaste ile mi? Evet, bu doğru. Popülerliği sürekli artan el hareketleri olan namaste, tokalaşmanın yerini alıyor gibi görünüyor. A B D Başkanı Donald Trump, İrlanda Başbakanı'nı nasıl namaste ile selamladığına dair tweet attı. Fransa Başbakanı Emmanuel Macron insanları namaste ile selamlamaya karar verdi. Koronavirüse karşı önlem olarak namaste ile selamlama akımına Prens Charles da katıldı. Artık merhaba yerine namaste var. Namaste ne anlama geliyor? Sanskrit dilinden gelen namaste, namaz ve te kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Namaz eğilmek, tapınma ve selamlama anlamına geliyor. Te ise sana demek. Bu nedenle namaste sana selam veriyorum demek. Yoga'da namaste. Namaste yogada yaygın olarak kullanılan bir selamlama. Evrenden pozitif mesaj almak için evrene pozitif ruhsal mesaj göndermekle ilgili. Birçok kişi namaste'nin öğretmene teşekkür etmek veya rahatlamayı göstermek için kullanıldığını ifade ediyor. Ancak modern kültürde namaste farklı bir anlam kazandı. Ruhsal ve yüce selamlamanın ötesine geçiyor. Namaste aynı zamanda bağışlanma ararken de kullanılıyor. Aynı zamanda hatayı kabullenmenin veya özür dilemenin de nazik bir yolu. Namaste hareketi nasıl yapılır? Oldukça basit. İki elinizi birleştirin. Avuç içiniz, dirsekleriniz dışarıda olacak şekilde vücudunuzun ortasında olmalı. İki kolunuz birbirini mükemmel şekilde yansıtmalı. Parmaklarınızı bir arada tutun. Namaste derken hafifçe eğilin. Gözleriniz kapalı olmalı ve bu hareketi yaparken elinizde herhangi bir nesne olmamalı. İşte oldu ve mükemmel bir namaste gülümsemeyle tamamlanır. Bu nedenle sosyal mesafe açısından garip ve sağlıksız görünen tokalaşma, sarılma ve gereksiz temaslardan kaçının. Fiziksel temasın az olması pozitif aura yakalamanıza yardımcı olur ve negatif ruh halinizi azaltabilir. Evde kalın, güvenli kalın. Görüşünceye kadar namaste.
El dezenfektanları ne kadar etkili? Koronavirüs salgını sonrasında herkes basit önlemleri paylaşıyor. Maske takmak, fiziksel temastan kaçınmak, evde kalmak ve en bilinen ve en etkili yöntem olan el yıkamak. Evet, bu doğru. Ama daha önce hiç düşündünüz mü? El dezenfektanları ne kadar etkili? Mikropları gerçekten öldürüyorlar mı? Mikroplar sabunun üstünde hayatta kalabilir mi? Sabun kullandığınızda hasta olur musunuz? Of, çok fazla soru var. Seni Meraklı. Hemen abone olun. Tüm bu sorularınıza cevaplarımız var. El dezenfektanları ne kadar etkili? Mikropları gerçekten öldürüyorlar mı? El dezenfektanları jel, köpük ve sıvı gibi farklı çeşitlere sahip. İzopropanol veya etanol gibi alkol bazlı aktif bileşenlerden ve gliserin ve parfüm gibi inaktif bileşenlerden oluşuyorlar. İyi bir el dezenfektanı etkili bir şekilde mikropları öldürmek için en az yüzde altmış alkol içeriğine sahip olmalı. Peki el dezenfektanları tüm mikropları öldürebilir mi? Hayır. Çalışmalara göre mikropların sayısını hızlı bir şekilde azaltsalar da tüm mikropları öldüremiyorlar. Eldeki zararlı kimyasalları, böcek ilaçlarını veya ağır metalleri temizleyemeyebilirler. Su kullanmadan doğrudan cilde uygulanmaları gerekir. Uygulandıktan sonra kuruyana kadar ellerinizi ovmalısınız. Evet, el dezenfektanları ellerinizi temiz tutar. Ancak bu hasta olmayacağınız anlamına gelmez. Bu nedenle mümkün olan tüm durumlarda ellerinizi su ve sabunla yıkayın. Şimdi sıra diğer sorulara geldi. Mikroplar sabunun üstünde hayatta kalabilir mi? Sabun kullandığınızda hasta olur musunuz? Sabunun birinci amacı vücudunuzu temizlemek ve sabun bunu yapıyor. Ellerinizi su ve sabunla yıkadığınız zaman da sabun ellerinizi temizlese de sabunun üstünde birçok mikrop bırakıyor. Bu mikroplar genellikle cildinizin kendi mikrobiyomuna ait ve zararlı değiller. Ancak bazı durumlarda vücudun bağışıklık sistemi zayıfladıysa ve hastalığa neden olan mikroorganizmalarla baş edemiyorsa kendi cilt floranız bile sizi enfekte edebilir. Bu durumda diğer kişilerle sabun paylaştığınızda bile enfekte olabilir veya hastalık kapabilirsiniz. Bazen sizin cildinizdeki bakteri veya mikroplar sizin için zararlı olmasa da başkaları için zararlı olabilir. Grip veya soğuk algınlığı gibi virüsleri sabunla yayabilirsiniz. Bazen sabun ıslak kalabilir ve sabunun üstünde mikroplar büyüyebilir. Bu nedenle sabunu tekrar kullanmadan otuz beş saniye boyunca ıslatmak ve köpürtmek tavsiye edilir. Ama aynı zamanda mikropların öldüğünden emin olmak için sabunun kullanımlar arasında kuru kalması da önemlidir. Ayrıca bağışıklık sisteminiz zayıfsa, mikroplarla maruz kalma riskinizi en aza indirmek için sıvı sabun kullanmanız tavsiye edilir. Bugünlük bizden bu kadar. Özetlemek gerekirse, ellerinizi yıkayın veya kuruyana kadar doğru bir şekilde dezenfekte edin. Mikroplardan uzak durun, sağlıklı kalın. Sağlıklı kalın. Daha fazla video için kanalımıza abone olun.